Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız Baba dizisinin çekimlerine giderken magazincilerle karşılaşmış ve ona verilen soruları cevaplanmış. İlk Özge Yağız'a e, bir soru sormuşlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız Kanal D'de otuz yaş altında olan ünlüler, e, ünlü oyuncular arasında listede var arkadaşlar. E, programda Özge Yağız'ın e, dizilerden e, parçalar e, gösterilmiş ve çok beğenilmiş. Özge Yağız'ın çok güzel olduğunu ve çok başarılı bir oyuncu olduğunu söylüyorlar. Özge Yağız'a neler hissettiğini sormuşlar. Özge Yağız çok mutlu olduğunu ve otuz yaş altında olan ünlüler arasında olması, genç bir oyuncu olması onu çok mutlu etmiş ve devamını gelmesini istemiş. İnşallah her şeyde güzel olacağını söylemiş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.